İnşallah 25 Ekim'de de 5000 konutumuzun temellerini atacağız ve vatandaşlarımıza söz verdiğimiz gibi konutlarımızı 2 yıl içerisinde teslim edeceğiz. Etaplar halinde bitireceğiz. Dün itibariyle de biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız milletimizden gelen, bu projeye gelen yoğun talep üzerine bizlere altyapısı tamamlanmak üzere milletimize sunduğumuz, işte orada altyapısında işte elektriğini, suyunu, yollarını yaptığımız ve vatandaşlarımıza imarı hazırlanmış konut amaçlı arsa sayısını 1 milyona çıkarma talimatı verdiler. Halihazırda devam eden çalışmalarımızı biz daha da hızlandırdık. İnşallah TOKİ'mizde, Bakanlığımızda, Milli Emlak Genel Müdürlüğümüzde, Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüzde, İller Bankamızla tüm birimlerimizin yoğun mesaisiyle arsalarımızı oluşturacağız. Müjdesini de Cumhurbaşkanımız milletimize verecektir, paylaşacaktır.